Merhaba arkadaşlar. Birinci dönemin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Biz de madde ve endüstrisini yavaş yavaş bitirelim istiyorum. En çok kalem kullanmamız gereken konulardan biri ise kimyasal tepkimelerdir. Kimyasal tepkimeler ise arkadaşlar bir önceki anlatmış olduğum konu anlatım videosu olan maddede meydana gelen değişimlerin devamıdır. Ve bu konuya ait videoyu ise yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Bizler maddenin iç yapısının değişerek yeni madde oluşturmasına kimyasal değişim demiştik. İşte kimyasal değişimin devamı kimyasal tepkime tam olarak burada başlıyor. Biz bu kimyasal değişimdeki olayları sembol ve formüllerle ifade edersek bu bir tepkimeyi oluşturur arkadaşlar. Ve kimyasal tepkimelerde gördüğümüz gibi ben de kalemimi alıyorum. Madem çok kalem kullanacağız. Burada e, atomları bir arada tutan bağlar vardır. Ve kimyasal tepkimelerde arkadaşlar bu kimyasal bağlar e, kopar ve atomlar birbirinden ayrılır. Örneğin buradaki magnezyumla oksijenin arasında, kalsiyumla kükürtün arasındaki bağlar kopmuştur. Magnezyumla kükürt arasında burada ve buradaki kalsiyumla oksijen arasında yeni bağlar oluşmuştur. Ve bu yeni bağlar oluştuğu için zaten kimyasal tepkimelerin sonucunda yeni maddeler oluşur. Kimyasal tepkimelerdeki yeni maddeler nelerden oluşuyor arkadaşlar? Yine bir önceki atomlardan oluşuyor. En çok dikkat etmemiz gereken ve bizi en çok kandırmak istedikleri yer tam olarak burası. Atomun cinsi asla değişmez ve yeni atomlar oluşmaz. Oluşan yeni maddelerdir. Bakıyorum A B molekülüyle C elementi bir kimyasal tepkimeye girerek A ile C ile yeni bir molekül, B elementini saf bir şekilde elde etmişiz. Buraya bakıyorum. A ile B, C ile D molekülleri var. A ile C birleşmiş, B ve D birleşmiş, yeni maddeler oluşmuş. Bu nedenle kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerdeki atomların cinsleri değişmiyor. Bu yüzden tepkimeye giren atomların proton veya nötron sayıları da asla değişmez. Neler değişiyor? Bir onlara bakalım. Kimyasal tepkimeler gerçekleşirken dedik ki atomlar veya moleküller arasındaki kimyasal bağlar kopar. Bakın buradaki kimyasal bağların hepsi koptu ve yeni kimyasal bağlar oluştu. Yani atomlar gördüğünüz gibi yer değiştirdi.
Kimyasal tepkimede atomlar madem yok olmuyor, e, yeni atomlar da yok. E, o zaman tepkimeden sonra yeni maddeler oluştuğunda kütlede herhangi bir değişiklik olabilir mi? Mesela buradaki bakmış olduğumuz on altı gramlık bir molekül aynı zamanda altmış dört gramlık bir molekülle birleştiği zaman kırk dört artı otuz altıdan aynı kütleyi bize vermesi gerekiyor arkadaşlar. Mesela bunu bir e, ifadeyle belirtecek olursak bir kimyasal tepkimede atomun sayısı, atomun çeşidi, toplam kütle hiçbir zaman değişmez. Bu kanuna da kütlenin korunumu kanunu diyoruz. Yani tepkimeye girenlerin toplamı tepkimeden çıkan ürünlerin kütlelerin toplamına eşittir. Buraya baktığımız zaman girenler bunların kütlesinin toplamı buradaki ürünlerin toplamına eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Bunu not almanızı istiyorum. Önemli bir bilgi çünkü. Peki neler değişmez? Size öncüllü sorular gelecek. Büyük büyük deneyler verecekler. Diyecekler ki aşağıdakilerden kaç tanesi değişmiştir veya kaç tanesi değişmez? Hangileri değişmez? Atom sayısı, atom çeşidi ve toplam kütle hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Bakın burada kimyasal bir tepkimeye giriyor. Ve kimyasal tepkime sonucunda açığa çıkan gaza rağmen bu hassas terazide okunan bütün kütle değerleri birbirinin aynısıdır. Bu kimyasal tepkimenin denklemlerinden birazcık detaylı bahsedersek bizler yine yedinci sınıftan hatırladığımız gibi elementleri sembollerle, bileşikleri formüllerle gösteriyoruz. Ve denklemler kurulurken kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi olayın cümleyle değil de sembol veya formül kullanılarak gösterilmesidir. Ben buraya baktığım zaman arkadaşlar bir kimyasal tepkime denklemi görüyorum. Peki bu kimyasal tepkimelerde değişime uğrayanlar veya değişimden sonucu oluşanlar diye ikiye ayıracak olursak tepkimenin sol tarafına biz girenleri diyoruz arkadaşlar. Tepkimenin sağ tarafında bulunanları ise ürünler diye isimlendiriyoruz. E, hangisini nasıl ayırt edeceğiz öğretmenim derseniz, kimyasal denklemleri yazılırken sol tarafa girenleri, sağ tarafı ise ürünleri yazıyoruz. Ve araya bir ok işareti koyuyoruz. Bu ok işareti eşittir anlamına geliyor. Yani nasıl matematiksel denklemlerde denklem eşitliğini eşittir işareti sağlıyorsa, kimyasal denklemlerde de ok işareti koyuyoruz. Bu kimyasal tepkimenin gerçekleşme yönünü gösteriyor ve tepkimeye girenlerin hangi ürünleri oluşturduğunu da bize gösteriyor. Buradaki girenler baktığımız zaman arkadaşlar bu moleküller girenler ise bu moleküller ise ürünlerdir.
Kimyasal tepkime denklemleri yazılırken girenler ya da ürünler birden fazla olabilir. Mesela burada iki çeşit molekül girenlerde olduğu için art, araya artı işareti koyuyoruz. Ürünlere bakıyorum. Burada da ürünlerimde birden fazla molekül var. O yüzden bunların da arasına artı işareti koyuyorum arkadaşlar. Kimyasal tepkime türleri nelerdir peki? Bir yanma tepkimeleri vardır ki bu bütün yanma tepkimeleri kimyasaldır diye bir önceki konu videomda özellikle belirtmiştim. Ve burada da yine karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi girenler kısmındaki oksijenin varlığı bana bir maddenin yandığını gösteriyor. Burada da gördüğünüz gibi. İkincisi asit baz tepkimeleridir arkadaşlar. Bu asit bazla ilgili tepkimelerin sonucunda tuz ve su oluşur. Bu ise ileriki günlerde işleyeceğimiz, sizlerle paylaşacağım bir diğer video konusudur. Yanma tepkimelerinden devam edelim. Biliyorsunuz ki her yanma aynı değildir. Bazı yanmalar yavaştır, bazı yanmalar hızlıdır. Yemeklerimizi pişirmek, solunum, arabaların çalışması, roketlerin uzaya fırlatılması, bunun gibi birçok olay yanma tepkimesidir esasında. Ama bütün yanma tepkimeleri mesela odunun, kağıdın, kömürün yanması gibi alevli ve kısa sürede değildir. Ee, çok uzun yıllar sürebilir. Demir parmaklıkların, arabaların kaportalarının paslanmaları da bir yanma tepkimesi. Çünkü havayla bir etkileşime giriyor ve kimyasal olarak değişim gözlemleniyor. Bakın burada gördüğünüz gibi bunlar çok uzun zamanda meydana gelen değişimlerdir ve bu bir yavaş yanma örneğidir. Ve yanma ne bekliyorsun sonucunda? Her zaman ısının açığa çıkmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tepkimeye baktığımız zaman moleküllerimiz oksijenin varlığında yanarak dışarıya karbondioksit ve su açığa çıkarmış. E aynı zamanda da ne açığa çıkar? Isı. Bunu unutmayalım lütfen. Gelin şimdi bu zamana kadar anlattıklarımı bir ufak bir değerlendirme yapalım. Toplam kütle hiçbir zaman değişmez. Atomun türü değişmez. Atomun sayısı değişmez. Ama maddenin fiziksel hali değişebilir. Toplam elektron sayısı asla değişmez. Ama molekül sayısı korunmayabilir. Değişebilir arkadaşlar. Atom sayısıyla molekül sayısını karıştırmayalım. Evet, şimdi de verilenleri boşluklara uygun şekilde yerleştiriyoruz. Kimyasal tepkimelerde oluşan maddelere ürünler, Ve kimyasal tepkimelerdeki toplam proton sayısı ise değişmez arkadaşlar. Tepkime sonucu oluşan maddelerin özellikleri tepkimeye giren maddelerin özelliklerinden farklıdır. Zaten kimyasal değişimin mantığı budur. Ve kimyasal tepkimelerde maddeler özelliklerini kaybederler ve bu yüzden tekrar eski haline dönemezler. Hmm. Burada da doğru yanlış etkinliğimiz var arkadaşlar. K ve L maddeleri bir araya gelerek M maddesini oluşturmuşlar. Bunlardaki K ve L ürünler mi? Asla. Burada denklem işaretinin solundaysa girenler, sağındaysa ürünlerdir. M maddesi evet K ve L'nin özelliklerini göstermez. Çünkü K ve L tamamen kendi özelliğini kaybederek M maddesine dönüşür. M maddesinde bulunan atomlar evet atomun sayısı, türü, cinsi değişmediği için aynıdır. Ve toplam kütle bir kimyasal tepkimede daima korunduğu için bu kütleye eşittir. Madem kütle eşit, o zaman burada verilen kimyasal tepkime denkleminden ben toplam kütleyi bulabilirim. Girenlerdeki toplam kütle otuz iki artı dörtten otuz altı gram. E, ürünlerde kaç gram olmasını bekliyorsun? otuz altı. Çok güzel. İki tane girenim var, bir ürünüm var. Ürün otuz gram. E burada giren on dört gram. otuzdan on dördü çıkardığım zaman buradaki moleküllerin biz arkadaşlar toplam ağırlığını bulabiliriz. İşte en çok kafa karıştıran, en çok dikkat edilmesi gereken grafik yorumlamalar. Peki, ilk önce arkadaşlar bir kimyasal tepkime yorumlarken şuradan başlamanız gerekiyor. Bu tepkimeye giren maddeler hangisi, ürünler hangisi? Bir madde tepkimeye girdiyse arkadaşlar grafikte her zaman azalan yöndedir. O yüzden A ve B benim tepkimeye giren maddelerim. E buraya bakıyorum. Yükselen bir grafik. Yani madde en başlangıçta hiç yoktu, sonradan oluştu. O zaman bu ürünlerdir, oluşan maddedir. Tepkimenin denklemini nasıl yazacağım? A ve B girenlere, C ise ürünlere yazmam gerekiyor. Peki tepkimede kullanılan A maddesi elli gram girmişti. Tamamı kullanılmış. O zaman A maddesi elli gram. B maddesine bakıyorum. Girişte yirmi gram.
E, o zaman kullanılan da yirmi gram tamamen bitmiş. Çünkü artanlı bir tepkime yok. Sıfırı görmüş. E ben diyorum ki girenlerin toplam kütlesiyle ürünlerin toplam kütlesi eşitse ben hiç grafiğe bakmadan C'nin madde miktarını yetmiş diyebilirim. Ama grafiğe de bakarak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yetmişe çıktığı için toplam kütlesinde yetmiş söyleyebilirim. Her zaman kullanılan maddeler tamamen kullanmak zorunda değildir. Artanlı gerçekleşebilir. Ama gelin ilk önce tepkimenin denklemini yazalım. Ben sizlere azalan grafiklerin girenler yani Y ve Z'nin, X'in ise artan bir grafik olduğu için ürünler olduğunu öğrettim az önce. E peki buradaki madde değişimine bakalım. Y maddesi arkadaşlar kırk gram giriyor. yirmi beş gram kalmış. O zaman kırk eksi yirmi beş. Yani buradaki on beş nereden geldi derseniz kırk eksi yirmi beşten geliyor. Tepkimede hangi maddeden kaç gram artmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bizler Y'ye kaç gram e, harcandığını bulduk? on beş gram. E, Z kaç gram harcanmış? O da on beş gram. Toplamdan baktığımız zaman e, otuz gramlık bir madde elde etmem gerekiyor. Bu elde ettiğim otuz gramdan hangi maddeden artmış olacak? Y tamamen harcanmadığı için, yani buradaki kalan yirmi beş gram Y'ye ait olduğu için Y'den yirmi beş gram artmıştır. Zaten X'in oluşumu ise şuradaki denkleme yerleştirdiğim zaman on beş Y'den girdi, on beş gram Z'den girdi. E topladığım zaman X kaç gram yapacak? otuz gram. Aman gözünüzü seveyim, bu grafiklerde artanlı mı artansız mı çok dikkat edin. Evet, böyle sorular da geliyor. Hangisi kimyasal, hangisi fiziksel? Şimdi maddelerin arasındaki bağlar kırılıp yeni bağlar oluşuyorsa zaten bu kimyasal değişimdir. Birinciye baktığınız zaman bunu direkt anlarsınız. Yani buradaki mavi ile yeşilin arasındaki bağlar kırılmış, tekrardan mavi ile yeşiller arasında bir bağ oluşmuş. Buraya bakıyorum. Yine sarı ile yeşilin arasındaki bağlar kırılmış. Tamamen burada aktif e, tanecikler halinde ayrı ayrı bulunuyorlar. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada da mavi ve gri atomlar arasında bir değişim gerçekleşmiş. E bu da o zaman kimyasal değişim. dörde bakıyorum. dörtte hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Ne bağ kırılmış ne bağ oluşmuş. Bu mesela bir kağıdın yırtılması, camın kırılması örneği gibi olabilir.
Evet, su oluşumuna ait madde taneciklerinde meydana gelen değişimleri beraber inceleyelim. Şimdi arkadaşlar burada toplam kütle hiçbir zaman değişmez ve korunur. Atom sayısı korunur. Cins, çeşit korunur. Kimyasal özellik korunmaz. Zaten kimyasal değişim. Fiziksel özellik korunmaz. Girenler gaz, çıkan sıvı. Fiziksel özellik asla korunmaz. Molekül sayısı korunmaz. Zaten baktığınız zaman iki molekül hidrojen girmiş. Bir molekül oksijen. Toplam üç molekül var girenlerde. E çıkanlarda iki molekül var. Molekül sayısı korundu mu? Korunmadı tabii ki. Doğru yanlış etkinliğiyle devam edelim. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle, artık adınız, soyadınız gibi bunu ezbere bilmeniz gerekiyor. Ve kimyasal tepkimelerde yeni tür atomlar meydana gelmez. Moleküller meydana gelir. Ve bu da zaten yeni maddeleri oluşturur arkadaşlar. on dört gram azot girmiş ve otuz iki gram oksijen harcanmış. Yani N ile O birleşecek arkadaşlar. Kaç gramlık yeni bir madde oluşturur diyor. on dört artı otuz iki. Zaten dört işlemi yapabilen herkes bunun kırk altı gram olduğunu bulur diye düşünüyorum. Kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmaz. Zaten atomlar yok olsa yeni madde oluşamaz. Ve kimyasal tepkimelerde harcanan maddeler ile oluşan maddeler birbirinden farklıdır. Güzel. Bence buraya kadar çok güzel anladık. Devam edelim. Kimyasal tepkimelerde her zaman fiziksel hal korunur. E, az önceki su molekülünün oluşumunda hidrojen ve oksijen gaz iken su sıvı halde, fiziksel hal korundu mu? Asla korunmadı. Atomlar arasındaki bağlar kopabilir ve ısı ve ışık çıkışı her zaman, bakın yine fen bilgisine ait burada gizli bir kelime. Her zaman, daima bu gibi kelimeler tehlikeli demiştik. O yüzden yanlış. Kimyasal tepkimelerde molekül sayısı korunmayabilirdi. O yüzden artış da olabilir, azalma da olabilir. Kimyasal tepkimelerde oluşan ürün her zaman bileşiktir diyor. Hayır, element halinde de tek başına oluşabilir. Kimyasal tepkimelerde tepkimenin gerçekleştiği kap ısınabilir. Bu da yine kimyasal tepkimelerdeki ısı çıkışına bağlı olarak gözlemlenebilen bir değerdir. Evet, konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi sayısal etkisinin yüksek olduğu bir konuydu. Sizler de yine haftada en az dört gün, günde en az altmış soru çözerek buradaki eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Ben de bir diğer video konum olan asitler ve bazları hazırlayacağım. O zamana kadar kafanıza takılan anlamadığınız bir yer olursa Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi bakıyor. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.